Merhaba sevimli takipçilerim, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Babil dizisinden sonra ekrana ara veren Aslı Enver'in yeni projesi için diyet yaptığı ortaya çıktı. Son dönemde verdiği kilolarla dikkat çeken oyuncunun Instagram'dan yayınladığı son 3 karesinde iyice zayıfladığı görüldü. Enver'in yakın arkadaşı Dolunay Soysert ise aşırı zayıfsınız, yapmayın diyet Aslı Hanım karşılığını verdi. Son günlerde spor ve diyet yapan Enver'in yeni projesine fit haliyle seyirci karşısına çıkmak istediği öğrenildi. Binlerce beğeni alan pozlara oyuncu ise yeşil sevenler yorumunu yaptı. Bu kareye Başak Parlak da kalp emojisi koydu.